Oğlum Emre. Yaşlı kurt artık, eskisi gibi değil. <clears throat> Viley ne yazıp yazıp siliyorsun amına koyayım ya. Bir şey yazıyor siliyor. Bakıyorum bildirim var, bir bakıyorum yok. Tam avel bu çocuk ya. Kara kara iyiydi. Niye kapak hep Anthony Davis? Bize göte sokmalık bilgi verir misin? Vereyim kardeşim. Anthony Davis geçen senenin kapak wrestler oyuncusuydu. Hatta az önce de bu senenin kapaklarını gördün. Aynen Jedu hoş geldin. My Team. My Team'de benim efsane bir kadrom var yalnız. Yalnız bu herhalde götüme girdi bu kadro. Yani yenisi çıkıyor oyunun. Ve bu kadroya kaç para harcadım. Öyle gitti herhalde amına koyayım yani. Bu ne lan, ne zaman X almışız biz? Ne zaman çarp aldık lan? Allah Allah. <clears throat> Geçen bulmamıştı hiç.
Is you thinking I'm jumping and leaking and leak?
Hiçbir türlü yeni oyuna taşınmıyor ya. Xbox'a PlayStation ayrı aynen.
Just trying to make all my pockets obese. Don't want
Yeni oyunu PlayStation'da alacağım galiba.
all of my Gucci's can eat.
Alperler falan da PlayStation'da oynuyor.
Chain, take his boo thing out the PF
Bir de herkesin PlayStation'ı var. Herkesin Xbox'ı yok.
Something looking at me like I'm opaque or something. Don't I look like Drake or something? Something better tell mankind undertaking.
Var var Jedu, Nate var. Ben PS4'te de kasacağım zaten. Yani şimdi çıkınca ne zaman ne kadar kaldı lan? Az kaldı. Oo Sword diyor. PS'te bulmadıysa Xbox'ta zor bulur amına koyayım bu saatte. PC'de NBA 2K20 20 TL. Aga PC buldu. PC oynanmaz ya. FIFA'da oynayacağım bu arada. FIFA'yı da PlayStation'da oynayacağım. Carmelo Anthony. Oo adamın ne güzel lan şeye. Zion Williams, Luka Doncic, Tim Duncan, hakem. Oğlum çok güzel adamın. Şu kartları görmedim Zion'la Luka'yı. Yeni kart galiba onlar. Harbi tatlıymış.
Is this scenario? I'm in your area. This is your definitely.
Up your stereo, get you jumping like Mario. Now
<clears throat> Bunda nerede şey yapıyorduk lan? Kamerayı nerede tutuyordum ben bunda? Map benim map'im değil. Benim map olsa adam biraz kanserlerdik. Güzel olurdu. Ya şu facecam'i nerede tutuyordum? Sağ alt mıydı? <clears throat> Sağ alt değil. Sağ altta şey var. Skor var. Sol üst mü? Şöyle mi? Nerede? Orta mı? Oğlum ortaya pota gelir lan. Amına koyayım böyle koyalım. Pota zaten sağda solda. <laughs> Şöyle miydi? Siz beni iyi sikiyorsunuz gibi ama. Sol alt mıydı? Sol alttı, sol alttı, doğru diyor.
And here's Griffin.
O zaman hadi bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi.
Pass to LeBron.
LeBron, LeBron, LeBron. Şöyle bakıyor etrafa.
Smith outside.
O neydi lan?
It's stolen by Duncan. And pushing it up. Here's Denver.
E mal olduk.
And so here's Denver.
And this is what we came to see, right? Go ahead, Zion. Do your thing on the alley-oop.
And it's blocked.
Abo, bu adam şakaya gelmiyor.
And they get it back.
Onu gördük şu anda.
James looking around. And Smith puts up a deep three. And no good to start the night, missing his first attempt there.
Ama anlaşıldı.
Olajuwon. And that one clearly a foul.
Anlaşıldı. <clears throat>
Gets the whistle and two shots coming up.
Top niye öyle harbiden?
Hakeem Olajuwon, a transcendent talent, late to the game, but my, oh my, what a beast of a big man. He's certainly a guy you can build a team around.
Daykolar, olay şudur ki
Free throw shooting is about mechanics, confidence, and your mental approach. He's locked in from there most every night.
adam full AI oynuyor.
And the foul on Carmelo Anthony. That is his first foul of the game. Now here's LeBron. And that'll be two free throws coming up.
Güzel.
Officials on the call with the foul. It's going to be on Hakeem Olajuwon.
LeBron James.
You know, when James is looking to score, he puts defenders in really tough spots.
Allah!
And when he's aggressive and tenacious, watch out.
Ne oldu Dayko? Oğlum delay var biraz.
And the GOAT LeBron has said his motivation is to surpass Michael Jordan as the greatest of all time.
Dur dur halledeceğiz. Adamın yedekleri. Tamam.
Greg, what do you think he needs to do to bolster his case?
Ben de Y'ye bırakıyorum amına koyayım.
I think for the naysayers, the obvious answer is more rings.
E gel.
You look at the other numbers, including those 8 consecutive finals appearances, LeBron is in the discussion.
Ante.
Here's Antetokounmpo.
E hadi bakalım.
That one's in, his first bucket of the game. He's 1 for 2.
Well, I'm not sure how that one <laughs> found the bottom of the net, but, hey, you take it when it comes.
Deflects the pass. And it goes out of bounds.
<clears throat> E gel.
That one's off Anthony.
Great instincts from him to get a hand on that pass and tip it out.
And even though they didn't come up with the steal, that's still a nice defensive play.
Var mı?
They get it back. Pass to Antetokounmpo. Kicks it out to LeBron. Shot clock at 6. Outside Griffin. Over Duncan.
Really just struggling here in the first few minutes.
Baba ona zıplasana be.
5 attempts with only one falling.
Olajuwon, no luck. Here's LeBron. That one doesn't drop.
Aa!
And here's Denver. And here is Williamson. James covering. And that one's good.
Yok.
Williamson.
Attı amına koyayım. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Williamson's got his second bucket.
Adam bir yedeklere düştü mü sen izle şimdi.
All that muscle helping Williamson on these takes. He is just so difficult to stop.
Ah be!
It's stolen by Olajuwon. Over to the wing. Puts up a three. Buries it from three-point range.
Vay amına koyayım.
And it's 7 points for Zion Williamson.
<clears throat>
And their offense already in a flow. Some stellar shooting to jump out to this lead.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şimdi hemen yakalıyoruz.
Quality looks they're getting, and they're capitalizing on them, guys.
Öbürüne de efsane geliyoruz.
They have to be happy with this start offensively.
Now here's Jordan. Trying to get open is Johnson. The shot's good from Jordan.
Hadi bakalım.
And Jordan loves muscling in through contact, takes a lot of pride in overcoming all challenges when he's taking the ball to the hoop.
Hadi bakalım.
Here's Pippen. And the slam dunk by Pippen.
Pippen. Hadi hocam yakalıyoruz.
Seems to have a knack for hitting guys in their spots. His vision, excellent.
O ne ya?
And Lillard
O ne ya? Dur adama tam yakın yapacağım. Tam. <clears throat> Neyi bekletiyor ki şu an? Hayır, biz neyi bekliyoruz şu an yani? Adam kesin videoda durdurdu mu? Buna aynen öyle. Katı savunmaz Sword diyor. Götten mikrofon savunmaz. Şöyle duracak mikrofon bu oyun. Tamam mı? <laughs> Clippers maçı çok iyi. Şu an mı? Dur bakalım. NBA. Watch NBA. Clippers 50-41. Ne olmuş bugün? Raptors almış yine. Celtics 3-0. Başka? Jazz almış. Utah. Kemal'cim Ana Deniz'e yayınımız yok mu? Bendeki şeye çağırayım mı Ana Deniz'i? Neydi onu? Bel altı masa üstüne. Anna Deniz'i şeyde çok merak ediyorum. <laughs> Şey var ya, neydi o? Vampir Köylü oyununda.
Gets it to go.
<laughs> Fena makara olur ha.
And off to an incredible start here early from long range.
Magic Johnson!
Lighting it up from outside.
Magic Johnson!
Hard to keep up with this.
Shaq yukarıdan gidiyor. Pippen görüldü.
Pass to Jordan.
Pippen şöyle arkasına alıyor topu. Yalnız gram izin vermiyorlar.
Back to Pippen.
Pippen şöyle geri aldı topu. Hemen şöyle bir çevresine bakıyor. Hocam bir şey diyeceğim.
On the wing, Burke.
Bu ne yapıyor? Bu makineden mi oynuyor bu adam?
It's Pippen with a drive. And they force the shot clock violation.
Animasyon yüzünden yedik şeyi.
Great D.
Violation'ı. Animasyondan yedik yemin ediyorum.
Denver leading by 8.
Adam gerçekten botları oynatıyor bu arada. Ben de onun gibi yapacağım bak.
Lillard, right side. In the corner, Middleton with it.
Benim botlar avel amına koyayım. Beni adamlarınkine bak nasıl tutuyor. Benim kekolara bak. Şunu var ya. Smoother yap, smoother.
Good. Great play by Lillard to set it up.
Defensively, they've been a step slow here to start.
Giving up too many open shots. I mean, that's what's happening here, Greg.
Shaq!
They look to me to be a bit sluggish. Oh, yeah.
Oh, my goodness.
Oh, yeah.
Baba.
What a play.
Their play on both ends has been superb. We'll see if they can maintain the momentum.
Hadi hadi.
And, you know, nothing like getting an opponent on the ropes early.
Hadi bakalım neler olacak bakalım bir.
You love that if you're on that side of the scoreboard, and they are landing some haymakers now.
Middleton. Another shot. And Jokic lays it up and in.
Adam geçirdi amına koyayım.
Persistence pays, and Jokic not giving up on the play, doing a nice job pursuing the basketball there.
Ne oluyor ya?
And stolen by Lillard. 20 feet out. And Denver again with the bucket.
Aa!
I like their focus coming in.
Adam sanki var ya otoya koymuş amına koyayım.
Terrific execution so far.
And it's an all-out effort they've come in with.
Baba ne oluyor?
Very aggressive offense so far.
Oh, Middleton in position. Up high to stuff the alley-oop.
Nice display of excellent timing there by Middleton, just skying for the basket at the right time.
Oh, that was worth the price of admission.
Bekle bekle.
And the high-flying antics of Jordan, simply awesome. One of the best dunkers this game has ever seen.
Bu ne ya?
Just playing with poise and confidence, <laughs> and they continue to put points on the board.
Benim adamım niye tutmuyor 12 gibi amına koyayım?
Boy, I like the way they're playing. A very smart first half, quality shots, not wasting possession.
Dur şu çeyrekte de deneyelim.
And so it's Denver in command with a 16-point lead as the buzzer sounds.
Benimkiler savunma yapmıyor ama full şeyi aldım.
They've kept the tempo quick and the defense on its heels, and it's gotten them up big. We've got more NBA basketball coming your way in just a minute.
<laughs>
And welcome back to the second quarter of action.
Dur bakayım bak, bakın benimkilere.
Plenty of basketball left to play, but this one has been one-sided so far.
E tamam güzeldi bu.
And now we'll get perspective here on how the hustle game has been going for Denver.
Atarsın.
And you're talking about their defense.
Helal KD.
They're playing with a frenetic pace, putting a lot of pressure on the ball handlers and forcing turnovers.
Helal. Zion'u tuttum. Baba bu ne?
Way to work the glass, buffet style, second chance bucket.
Nasıl yani ya?
They can make a big difference.
The assist totals, Kevin, just continue to grow.
Larry Bird.
They're way ahead in that category. Ball movement has been flawless.
Harbiden hile gibi.
Clearly just an example of a different mindset between these teams.
Adam pat diye. Bak yine yolladı.
Pass to Jokic. 5 to shoot.
Ortadakini ben tutuyorum.
Goes back up. They grab their own miss. They shoot again.
Yok.
And it's Williamson missing.
Well, this is what happens. You can't afford to lose concentration even for a nanosecond.
Oy.
They recover it.
Pippen.
Pippen can't hit.
Ya adam oradan atıyor ya amına koyayım ama.
And that was a little bit of a range check for him.
Ben boştayken atamıyorum.
Guys, I think he's got confidence to shoot it from anywhere, but he could have gotten a better one than that.
Uhu. KD.
Down low. Johnson uses the glass to finish the layup.
Helal helal helal, hızlı oyun. 18-30 hadi. Hadi yakınlaştıralım.
Johnson's got his first points of the game.
Yeah, watching Johnson exert his will down low now, using his height and quick release quite well inside.
Bendeki Scottie'nin şutu var, ondan dolayı dedim ya.
Both teams will make substitutions.
Özel kart ya.
Second quarter of action, about a minute and a half played.
Güzel def LeBron.
Now, here's Doncic.
Hadi şimdi işte yakalamamız lazım adamları.
Nothing yet on the scoreboard for him.
Az kadromuz neredeyse az kadromuz içeride.
Goes up on the wing. That misses off the backboard.
Güzel güzel.
Pass to Antetokounmpo. Here's Griffin. It's stolen by Anthony. Unhindered, going all the way.
Oh!
Allah'ım ya Rabbim çıldıracağım. Orada üçgen üçgen yaptım, vermedi.
Yeah, and at 7-1, Duncan is a problem in the paint. Outstanding with his extension there and just hammering it home.
Hadi bakalım.
And no doubt they'd love to see him get a lot more of those opportunities.
Adamın öyle bir tipleri var ki harbiden. Bak ya.
And that deficit will go away quickly if he does, Greg.
Well, I like the way he capped off that drive.
Oğlum o hareket neymiş? Hangi çar amına koyayım öyle yapıyor?
The one-hand hole punch.
On when you see that step back three, Clark for Doncic, shades of James Harden, the way he gets that shot off.
And you know what they say, Luka's deceleration, hitting the brakes and stopping suddenly is top-notch, and just like James Harden's. So that's quite a compliment. A lot of that is footwork and balance, but I think his quickness too, guys, has been a little bit underrated.
Adam yok ediyor amına koyayım.
This guy is a little better athlete than he gets credit for.
Here's Olajuwon, and the layup falls. And Denver leads by 15.
Well, I tell you what, you can't let Olajuwon get this kind of positioning. I mean, he is a master at knowing how to score close inside.
Back to James. Clock at 6.
Ay sikeyim belanı.
Olajuwon with the block.
Boy, Olajuwon is a ferocious defender and rim protector. Really excels at slapping shots away.
Baba bu ya fena delay var. Tamam mı şu an? Çarpı çarpı yaptığımda o kadar çok yok.
1:57 left now here in the second.
Normal şey delay var ama
Doncic with it. He's picked up by Jordan. Here's Anthony.
tuttum.
That's good, and so Duncan with the assist. 8 points for Carmelo Anthony.
And the shooting form of Anthony, just perfect. He's dangerous with the catch and shoot and just terrific at scoring when in rhythm.
Dur dur bir deneyeceğim yakalamayı ya.
I mean, the number of points they've scored in the paint already here is eye-opening.
Adam da şiir gibi oynuyor amına koyayım. Bir hata.
Off target with his three.
You know what, though? Sometimes you can be too open. I think it may have surprised him, and that's why he missed.
Here's Jordan.
Ay sikeyim.
Olajuwon with the block. Middleton inside the three-point line.
And the quickness of Middleton on the drive is really remarkable. I mean, he gets to the bucket so fast.
Pass to Griffin. Takes the three. And it's Shaquille O'Neal with the
Ne oldu lan? Amına koyayım bir çıldıracağım şimdi ha. Bu gerçekten bak tık diyorum tık diyor böyle bak. Yani burada bastığımı burada sonradan <laughs> görmüyorum. Merve Bella Bella. <laughs> <laughs> Bir daha bir deneyelim bir dakika. <laughs> Allah Allah, bu çarpıyı ne ara aldık ya? Allah Allah. Hiç bizim böyle çarpı aldığımız oluyor muydu? Haksız olduğumu düşünen varsa banlayın. <laughs> Baba saat kaç oldu? 5:22. Ne oldu 5:22 olunca şimdi? Hadi be. Hadi benim sağımda olsun bir de. Overall'ımız neredeyse aynı. 96, 97, 98. Hakem var. James Wiseman var. Porzingis, Ben Simmons. Kawhi Leonard. Kawhi Leonard. Hadi bakalım o zaman. Okuyorum chat'i. Lan Tagyon deli misin oğlum sen? Niye SA yazayım ya DC'ye? Manyak mıdır nedir bu çocuk? 2 saattir DC'ye bir SA yaz diyor. Manyak, yayındayım işte. Haydi bakalım. Hop.
And here's Griffin. LeBron with it. Now guarded by Simmons. From deep. A nice
Haydi bakalım. Güzel bir üçlükle başladık Blake Griffin'le. Ojenin rengine mi bakayım?
shot by Griffin. Three.
I mean, it looks simple, but LeBron makes it look that way, Kevin.
Ferit sen ne yapıyorsun?
Outside Simmons. Pass to Porzingis.
Güzel değiştik ha.
The three. Misses that one. He's 0 for 1 from the floor.
Boy, he's got a great stroke. That one almost
Güzel. J.R. Smith. Hadi bakalım.
JR feasting on the fast break opportunity, gets down the court, beating everyone to his position.
No good from Simmons.
Olmadı.
Outside, Antetokounmpo.
LeBron right side.
Ah!
Almost, but it rolls out.
Ah!
It's been a slow start here for Denver.
Bu arada cidden gecikme var.
It's a 5-point game.
Şu oyunda daha çok fark ediyorum. Deli gibi gecikme var.
Here's Simmons. And Griffin sends it back.
So Griffin using the vertical on defense. That's a scary thought.
Deli gecikme var bak. Alöpleri bile tutturamıyorum ha.
And it's going to be out of bounds. And they'll keep possession. James looking it over. And he could not get that one to go.
Hey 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 James'e.
A lot of contact, and he'll go to the line for two.
Çok ayıp.
Still playing at an MVP level, LeBron James, the greatest player of his generation, and some would argue of all time.
Bak şimdi bak. Elime bakın. Elime bakın. Kareye basacağım şimdi bak. Bak. Kare.
We can't take for granted what we've been able to witness.
Görüyor musun? Gecikmeyi anladınız mı bak. Kare. Ta nerede bırakıyorum?
And now in his mid-30s, LeBron showing no sign of slowing down.
Nerede?
Man, his dedication to training and really maintaining his body, second to none. Alongside his prodigious athleticism, it seems that's made a huge difference.
Hoca. Ne oldu? Adam niye oynamadı lan? Bıraktı adam maçı. Arkadaşlar. Yani. Anlatabiliyor muyum bir şeyleri size? Yoruldum. Şu anlık düşündüm. Şu an yoruldum biliyor musun? Şu an böyle birden bir yorgunluk çöktü yani birden. Yoruldum birden, yorgunum yani şu an. Birden bir duruyordum böyle. Bir oyun daha girsem diye düşündüm, yoruldum. Vallahi size de oldum bir an böyle. Ansızın yoruldum, niye bilmiyorum. Bir anda. Bir anda pat diye böyle. Bekosisten TV 11.